Merhaba arkadaşlar, bugün zehirli jelibon oynuyormuşuz.
Evet, herkese merhaba.
Ablamdan, ablamdan öğrendim.
Zehirli jelibon oynayacağız. Evet. <laughs>
Evet, ilk ben mi seçeyim?
Evet, ilk önce sen seç.
Seç. Ee, tamam.
Bakmıyorum. Göster kameraya hangisini seçtiğini.
Arkadaşlar bunu seçtim.
Umarım aynı şeyi seçmeyiz.
Evet.
Tamam. Bakmadım. Sen de bakma.
Tamam.
Ee, bakma. Şöyle göster.
Tamam.
Ben...
<laughs> Tamam.
Dur bak göreceksin. Bunu seçtim. Tamam.
Evet.
Seçtim.
Hadi dostum.
Tamam.
Yok bir şey.
Ye bakalım. İlk önce sen yiyeceksin.
Aa, bakın.
<laughs>
Mançi
Güvenli mi?
Güvendim.
Hayır.
Ben de yiyorum.
Katie, yapma.
Güvenli mi?
Neden söyledin?
Sen nereden aldın?
Ben sadece
Buradan.
Tamam, güvenli.
bilemiyorum.
Hadi seç. Çok çok bekliyorsun hadi.
Ben düşünüyorum.
Pekala. Acıktın mı? Meyve falan ister misin?
Güvenli mi?
Güvendim.
Oh iyi.
Bunu tutsana.
Güvenli mi? Ama ben sormadan söyle.
Nerede?
Gö- Nereden aldım?
Nerede aldın?
Gör şuradan aldım.
Um, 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 güvenli.
Olamaz. Üstüne mi kaydetmişim?
Hadi al.
Nerede? Ben aldım.
Ben de aldım işte ondan sonra sen yine alacaksın.
Hı. Güvenli mi?
Güvendim.
Oh. Güvenli. Yeterli anca hissetmemişsindir.
İnşallah. Hadi al.
Hı? Hı. Hmm, güvenli mi?
Güvendim.
Arkadaşlar güvenli.
Ben bunu alıyorum.
Arkadaşlar şu anda acaba hangisi ablamınki?
Acaba ben seninkini tahmin ediyorum sanki.
Niye?
Bilmiyorum, ettiğimi düşünüyorum. Ya bir tanesini sanki senin tuttuğunu düşündüm.
Tamam. Sıra sende.
Ben yedim.
Ve ne yapacağımı biliyorum.
Sıra sende.
Güvenli mi?
Güvenli.
<laughs> Arkadaşlar. İlim, ilerlemiyor.
Tamam, sıra bende. Sıra bende. Bunu seçelim.
Hmm.
Güvenli mi?
Niye?
Köpek polis yine yaptın.
Tamam, güvenli.
Ama nereden aldın bak? Sıra sende.
Buna polis köpek polis.
Ben de tamam. Güvenli mi?
Güvenli.
<laughs> Güvenli.
<laughs> Hadi seç. Son dört tane kaldı. İkisi bizim seçtiğimiz.
Kork. Korkuyorum. Güvenli mi?
Güvenli. İnanmıyorum.
Harika. Çok gururlu olmalısın.
Güvenli.
Güvenli.
Harika bir ilişkimiz var.
Bunu mu seçmiştim?
Hayır. Bu.
Onu mu seçmiştin?
Evet.
Ben, <laughs> ben de aynısını seçtim.
Ne?
Evet, ben de bunu seçtim.
Arkadaşlar dünyada ilk. Hadi görüşürüz.
Bu zehirli olanmış, bu değilmiş yani. İkimiz aynısını seçmişiz.
Evet.
İnanmıyorum sana.
Arkadaşlar görüşürüz.